Merhaba arkadaşlar, bugün sizin için Hintli son derece hijyenik ortamda çalışan Hass ustamızın tezgahına geldik. Gördüğünüz gibi kendine kontrol altında tutabileceği küçük bir bölme ayırmış. Ellerinizi yıkadınız mı diye sorduğumuzda bize beklemediğimiz bir bakış attı. Ellerini rahatça kullanabileceği bu ortamda beklenmedik bir şey yaşanıyor. Hijyenik ortama birisi kaşık sokuyor. Bu Hass ustaya yapılmış ayıp ustayı çileden çıkarıyor. Farkında olmadan sinirden porsiyonlar büyüyor. Tezgahın geçmişini sorduğumuzda gözlerinin dolduğunu fark ettik. Rahmetli atalarından gelen bu tezgahın belediye zabıtaları tarafından kapatılmak istendiğini öğrendik Hass ustamızdan. Sebebini sorduğumuzda daha da sinirleniyor ustam. Bakır tencere olması gerekiyormuş, bunlar insanları zehirlermiş. Biz de zabıta ekiplerinin abarttığını düşünüyor, ustamızın yanından ayrılıyoruz. Bir dahaki durağımız başka bir ustamızın yanından olacak. Abone olup bizlere destek olursan seviniriz. Kalın sağlıcakla.
5 টাকা।